Merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Bir önceki videoda yorum güncelleme yapmıştık. Şimdi bu videoda da onaylanan yorum sayılarını almamız gerekiyor. Çünkü sitemizde bu makaleye onaylanan kaç yorum yapılmış onu göstermemiz gerekiyordu. Ve bu sebepten dolayı biz makalemizi onaylandığımız anda o makalenin yorum sayısını bir arttırmamız gerekiyor. Bunu yapacağız. Onun haricinde tablomuza renk vermemişiz. Tablomuzun da rengini verelim. Hangi rengi veriyorduk? 66, 99, 99. Ben görselliği çok abartmadım. Siz istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz tasarımı, rengini. Evet, yapalım şimdi. Bunu yapmadan önce bizim bu yorumun sayısını hangi makaleye ekleyeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Şöyle göstereyim ben. Makaleler tablomu açayım. Gördüğünüz gibi şurada makale yorum sayısı diye bir sütunumuz var. Yani bize makale ID'yi göndermemiz gerekiyor ki bu makale ID'ye göre bu makaleye yorum sayısını bir arttırtıralım. O zaman ben hemen şöyle aşağıya alayım şunu. Tekrardan yorumlar sayfasının güncelleme butonuna geleyim. Makale yorum ID'den sonra bir de V diyeyim. Yorum ID'den sonra bir de bize makale ID'mizi de göndersin. Eval ne diyeceğiz? Makale ID. Evet, makale ID'mizi de bize göndersin ki o makalenin yorum sayısını bir arttırma işlemi yapalım şartla. Evet, şimdi yorum güncelle sayfasına ben geçiyorum. Kaydedelim. Yorum güncelle sayfasına tıkladım. O zaman makale ID'mizi yukarıda tanıyalım. String makale ID eşittir boş olarak tanımlayalım bir tane. Şurada da kullanacağımız için buraya direkt burada çekiyorum. Makale ID'mizi neyle alıyoruz? Request nokta query string makale ID diyorum. Onayladığım anda ne yapıyorum? Şu şekilde güncellemeleri güncelleme şeklinde yapıyorduk eklemeleri. Update makale yorum sayısı eşittir makale yorum sayısı artı 1, yani her yorum onaylandığında makalenin yorum sayısına bir eklettirme şeklinde yapacağız. O zaman başlayalım hemen. SQL command cmd ekle diyelim, eşittir SQL command Bağlan nokta bağlan diyelim. Evet, sorgu cümleciğimizi yazalım. Update makale tablosunu güncelleyeceğiz bu sefer. Set diyeceğiz. Neyi güncelleyeceğiz? Makale yorum sayısı diye yazmıştık. Eşittir makale yorum sayısı artı 1 diyeceğiz. Makale yorum sayısını 1 arttır. Hangi makalenin? Makale ID'si eşittir bizim parametre olarak gönderdiğimiz makalenin yorum sayısını 1 arttır demiş olduk. Ve şöyle yapalım. Cmd ekle nokta execute non-query sorgumuzu çalıştır. Ben burada şöyle farklı bir şey aklıma geldi. Onu yapacağım. Şimdi onaylama yapıyoruz, tik koyuyoruz. Eğer onaylama yapılırsa arttırsın diyelim. Yani şöyle yapalım. If checkbox onay nokta checked eşittir true ise olsun. Yani onaylama yaptır diyelim. Onaylama yapılırsa yorumumuzun sayısı bir artsın. Evet, bu şekilde yapalım. Deneyelim hemen. Öncelikle execute SQL diyelim. Yoruma bakalım. Hepsini önce onayının false yapalım şuradan şimdilik. Pardon. Evet, iki onayımıza false yaptık. Bunu makale 6'ya yapmışız. Hemen 6. makaleye bakalım. ASP ile hata sayfası yapımı. Şimdi bunu onayladığım zaman ben makale yorum sayısının 1 olması gerekiyor. Hemen bunu deneyelim. Şunu alta alalım. Yorumlar sayfasını açalım. Evet, şu şekilde onaysız yorum dedim. ASP ile hata sayfası dedi. Güncelle diyorum. Onayla dedim. Güncelle diyelim. Gördüğünüz gibi panelimiz yorumlar sayfasına bizi attı tekrardan. Evet, geliyorum şuraya. Execute SQL dedim. Makale yorum sayımız artmamış.
Diğerinde deneyelim bir de. Onayla dedim. Güncelle. Evet, bu da artmadı. Bir yerde hata yaptık muhtemelen. Şunları tekrardan false yapalım. Evet, tekrar bakalım. Kodlarımıza geçelim. Yorum güncelleme sayfasına. Evet, güncelleme işlemini postback'lerle yapıyorduk. Bir de o şekilde deneyelim. Şöyle alalım. Yapıştıralım. Bir de bu şekilde deneyelim. Evet, onaysız yorum paneline tekrar geliyorum. 6. makalemi düzenle diyorum. Onayla dedik. Güncelle diyelim. Güncelle dedik. Fakat güncelleme işlemi yapmadı. Bunun sebebi de şu. Bakalım bir daha. Checkbox onay true ise şunu bir kaldırıp <clears throat> öyle deneyelim. Bir de son kez onayla dedim. Güncelledim. Evet, makale yorum sayımız artmıyor. Acaba yanlış mı yazdık? Makale yorum sayısı.
Makale yorum sayısı eşittir makale yorum sayısı artı 1. Update makale set. Evet, yorum güncelle sayfamı tekrar açayım arkadaşlar. Hatamı buldum. Şöyle yapayım. Hatamızın sebebi şuymuş. Response redirect deyip sayfayı yönlendirip ondan sonra update ettiğimiz için sayfayı yönlendirdiği için yorum güncelleme sayfasından zaten çıkmış oluyor ve bu şu sonraki işlemi gerçekleştirmiyor. O yüzden ben response redirect kısmını en alta alayım ki tüm işlemler gerçekleştikten sonra beni sayfama yönlendirsin. Hatamız da buymuş. Şunu da yapmak istiyorum ben. If page nokta pardon checkbox onay nokta checked eşittir true deyip o şekilde bir daha denemek istiyorum. Ctrl X, yani checkbox onaylandığında. Evet, deneyelim hemen. Evet, onaysız yorum paneli açalım. Şunu deneyelim. Onayla dedim. Güncelle dedim. Bakalım, bu 6. makalemizdi. Şu anda yorum sayımız 0. Evet, güncelledim. Gördüğünüz gibi yorum sayım 1 oldu. Ben az önce denemiştim şunu, o yüzden. Şimdi onayladığımız zaman yorum sayısı 1 oldu. Evet, bu sefer diğerini de deneyelim. Bu da blog sitesi yapımı için gelen bir yorumumuz. Şu şekilde yapalım bir. Gördüğünüz gibi yorum sayımız 1 olmuş. Blog sitesi yapımına biz bir yorum yazmışız. Bir tane daha yazalım. Deneme, deneme, deneme diyelim. Deneme et deneme.com diyelim. Yorumu gönder dedim. Yorumunuz alındı dedi. Şuradan geçelim hemen admin sayfasına. Admin yorum sayfasına. Evet, onaylanmayan yorumlarda deneme denememiz geldi. Blog sitesi yapımına. Ben bunu güncelle dedim. Onayla diyorum. Denemelerin de baş harfleri, adı soyadı büyük olsun. Güncelle dedim. Bakalım onaylanan yorumlara düşmüş mü? Düşmüş. Az önceki onayladığımız da düşmüş. Şimdi sayfamıza geçelim. Execute dedik. Gördüğünüz gibi blog sitesi yapımına bir yorumumuz geldi. Hemen diğerini de onaylayalım.
Güncelle. Onayla dedim. Güncelledik. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yorum sayımız 2 oldu. Tekrardan ana sayfaya geçip bakalım. Evet, gördüğünüz gibi blog sitesi yapımına 2 tane onaylı yorum yapılmış. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar.